Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Trucksbook uygulaması üzerinden kendimize nasıl yük atacağız onu göstereceğim. Öncelikle uygulamamızı açalım. Ve buradan internet profilimize gidelim. Buraya basıp göz at Trucksbook EU'ya tıklıyoruz. Açıldıktan sonra sol tarafta sevkiyat bölümüne geliyoruz. Şu menüde teslimatları yönet basıyoruz. Şu sol isim listesinden kendi ismimizi buluyoruz. Kendi profilimizin ismini buluyoruz. Trucksbook'ta ne olarak kayıtlıysak. Tabii inşallah ben. Evet, ben kendi ismimi buldum. Mikoder 20. Sizinki neyse onu bulacaksınız. Teslimat ekleye basıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa çıktı. Yük mesela ahşap kirişler veya ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. Bira diyelim. Bulunduğumuz nereden gideceğiz mesela? Almanya'dan. Almanya. Almanya'nın mesela Kassel şehrinden. Şirket BCP şirketinden gideceğiz. Burası yükü alıp burası da götüreceğimiz yer. Burası alacağımız yer. Şu 3 seçenek alacağımız yer yükü. Burası da götüreceğimiz yer. Mesela nereye gidelim? Yine Almanya'ya gidelim. Veya başka bir ülke yazalım. Fransa'ya gidelim. Fransa'da nereye gidelim? Fransa'da da Lyon'a gidelim. Şirket, orada yükü bırakacağımız şirket Carrefour olsun. Göndere bastık. Buraya kadar her şey normal. Burayla işimiz bitti. Kapatıyoruz. Bilgisayarımızda kurulu olan Trucksbook uygulamasını açıyoruz. Buradan sevkiyat sorumlusuna basıyoruz. Bakın burada böyle bir şey çıktı. Hayır da bu eski sevkiyatımmış benim. Bunu iptal ettim. Şimdi yeni sevkiyatımız zaten burada. Alkolsüz bira demiştik. Kassel'den Lyon'a gidecektik. Evet diyoruz. Burada profil seçeceğiz. Bende iki tane profil var. Bakın çıktı zaten. Ama ben bu profilimi ekleyeceğim. Siz hangi profilinizi ekleyecekseniz o profili seçip ekleye basıyoruz. Tamam diyoruz. Ve bunu aşağı indirip oyunumuza gireceğiz.
Hemen oyunumuzu açalım. Burada bir 20-30 saniye kadar bekleteceğim. Çünkü burası sıkıntılı biraz. Yaptığım adımları tek tek uygularsanız olacaktır. Yükü kabul ettikten sonra direkt multiplayer'e girmeyin arkadaşlar. Yükleme hatası verebiliyor. Önce single play'den normal oyununa girip yükünüzü aldıktan sonra eğer kaydedip çıkar tekrar multiplayer'e girerseniz yükünüz kaldığınız yerden devam eder. Profillerden bakın üstte Mikoder seçili. Direkt oyuna devam et dedim. Şu an multiplayer'den girmiyorum. Siz de böyle yapın. Yoksa multiplayer'e girerken genelde kayıt yükleme hatası veriyor. Evet, dolmak üzere. Ben kaydı başlatmadan önce kendimi Almanya Kassel şehrine ışınlamıştım oyunda. Hatta yükü alacağım şirketin önüne gitmiştim. Şimdi direkt oradan başlaması lazım. Evet, Kassel şehrindeyim. Hemen gidiyorum yük almaya. Enter'a bastığımda serbest çalış. Bakın alkolsüz bira, az önce uygulamada attığım alkolsüz bira, Lyon şehri Kassel. İşe al dediğimde ondan sonra yükleme alanına gidip işi teslim alacağım ve Kassel'e götüreceğim. Adımları tek tek uygularsanız olacaktır. İşi aldıktan sonra, işi tıra bağladıktan sonra oyunu kaydedin, çıkış yapın. Sonra multiplayer'den girerseniz kaldığınız yerden devam etmiş olacak ve kayıt yükleme hatası vermemiş olacak. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.